Selamun aleyküm arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Bugün zor ve farklı bir iş vardı arkadaşlar. Mustafa abim diye bir müşterimiz vardı. Kendisinin evi dubleksti arkadaşlar. Dubleksti. Burada Baymak mevcut kombisi vardı. Hermetik. Daha önce hat taşıtmış. Bacalıdan hermetik dediğimiz sistemi uygulamış. Tezgahların arkasından işte buranın hattını işte buraya çektirip şöyle arkadaşlar. Kombimiz buradaydı. Buradan camdan dışarı bacası çıkıyordu. Biz bu kombiyi buradan alarak buradan sadece peteği tekrar bağladık. Eski bacalı kombinin yeri de buraydı. Çok eskiden yapılan kombimizi çatıya, ısınamadığı için çatıya denge kabıyla beraber bağladık arkadaşlar. Şöyle hattımızı buradan 32'lik şöyle arkadaşlar 32'lik sıcak su soğuk suyumuzu da buradan verdik 25'lik boruyla. 32'lik boruyla şöyle alarak üst kata doğalgazımızı da üst kata aldık. Çatı arasına mevcut kendi kombisini yeni kombi takmadan şöyle göstereyim arkadaşlar. Çatı arasına kendine kombi odası yapmış. Buraya çatı arasına dikey baca, baca içi dikey baca hem de kombimizi buraya getirip şöyle denge kabımız, işte genleşme tankımız, pompamız, tüm borularımızı şöyle ikiye bölerek aşağı 32'lik ve üst katı da alttan tekrardan alttan gelmesin diye şöyle 32'lik boruyu çekerek buraya da bayağı büyük bir hamam yapacak Mustafa abim herhalde bu üst katı. Ve 2400, 600'e 2400 petek almış. 32'lik boruyu da şöyle antreden besledik arkadaşlar. Yani üst katımız da buradan ısınacak. Oradan da çatı katından da aşağıya peteklerimiz ısınacak. Sıcak suyumuzu da şöyle kombimizin altından alarak üst katın banyosuna buradan besleme yaptık. Lavabo ve duş bataryamız oradan işte ısınacak. Daha hemen anında gelecek. Alt kat dolanmadan alt kattan gelen sıcak su borumuzu da kapama başıyla kapattık. Bugün de günümüz böyle geçti. Mustafa abimizi istediği projeye kavuşturduk. Mustafa abicim hayırlı olsun. Sen de bizimle çalıştın, yoruldun.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Eline sağlık.
İstediğin projeye kavuştun mu?
Çok iyi bir işçilik oldu. Harika oldu.
Kombimiz kendi Mustafa abimizin altta hermetik kombisiydi. Bunu dikey baca yaptık dediğim gibi. Denge kabımız, genleşme tankımız, pompası da Mustafa abimin. Tüm malzemeyi Mustafa abim, bir denge kabını biz getirdik. İşte malzemeleri, fitingsleri, dirsekleri, boruları biz getirdik. Şöyle çatımızdan dikey bacamızı da göstereyim.
Şöyle arkadaşlar. Dikey bacamızın baca şapkası da bu siyah olan baca aparatı. Güzel bir montaj oldu. Isınamıyordu. Dediğim gibi kombimiz, denge kabımız. Şöyle burayı da çatı katının havalandırması vardı arkadaşlar. O yukarı gidiyordu. Onu da bacanın içine verdik. Çirkin olmasın diye bunu kesecek. Buraya yoğuşma gideri, lavabo giderini işte mutfağın yoğuşma giderimizi verdik şöyle akıntılı bir şekilde. Gerçekten güzel bir montaj oldu. Şu an kombimiz çalışıyor. Maşallah petekler cayır cayır yanıyor. Alt katı buradan dediğim gibi 32 boruyla aşağıdan besledik. Üst katı da bu antreden besledik. Yani dubleksi tam kombiyi ortada. Tüm tesisatı ikiye bölmüş olduk. Ek olarak da baca içi dikey baca yaptık arkadaşlar, burada çıkmadığı için. Bu tarz işlerinizde Ankara'da, Ankara ili sınırları içerisinde kesinlikle bizden de teklif fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarım altında vardır. İstediğiniz zaman arayıp teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.